Arkadaşlar merhaba. Bol abur cuburlu hem de zehirli abur cuburlarla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar Yunus Emre ve Metin Ali ile harika bir kışkırtmaca oynayacağız. Şurada gördüğünüz abur cuburların arkasını işaretleyeceğim. Onlar zehirli olacak. Bakalım Yunus Emre ve Metin Ali'den hangisi en fazla zehirli abur cuburu bulabilecek? Sayacağız. 10 tanesini işaretleyeceğim arkadaşlar. Metin Ali mi Yunus Emre mi fazla bulabilecek? Bakalım. Şimdi kalemimi alıyorum. Acaba hangisini yapsam? 10 tane lazım bize arkadaşlar. Bir tane şunu yapayım şöyle. Şöyle süper oldu. Şunu çevireceğim. 1. Evet arkadaşlar şunu yapayım. Şöyle. 2. Bakayım bakayım. Başka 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 hangisini yapayım, hangisini? Şunu yapayım şöyle bir. Kaç oldu? 3. Şunu kapatalım şöyle. Gezeyim şöyle. Şunu yapayım mı ya? Olabilir aslında. Şöyle şuna da bir çarpı, minik çarpı atalım. Çevirelim. 4 oldu. Bakayım bakayım 4. Başka hangisini yapabilirim, hangisini? Şöyle bir tane ozmo yapabilirim aslında. Şu ozmoyu da işaretleyeyim. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Olmadı ya, olmadı. Gerçi onu yapmayayım ya. Orada belli olmuyor ozmo. Var zaten onun çizgileri. Hangisi? Şunu yaptım mı bilmiyorum ki. Şundan yaptım mı acaba? Şöyle. Şöyle. Şunu da yaptım arkadaşlar. 5 oldu. 5, 5, 5. 6. Şunu yapayım ya. 6. 7. Şunu yapayım şunu. 8. Başka, başka, başka. Başka. Arkadaşlar hangisini yapayım ya? Karar veremedim. Aa, şunu yapayım ya aslında. 8. 9. Başka. Karar veremedim ya. Karar veremedim. Aa, şunu yapayım.
Ve 10. Ay olmadı bu. Heh, oldu şimdi o. Evet arkadaşlar, zehirli abur cuburlarımızı işaretledik. Şimdi çocukları çağırma zamanı. Yunus Emre, Metin Ali, gelir misiniz? Hadi hadi. Hadi anneciğim, hadi gelin. Yunus Emre. Wow.
Abo.
Şöyle sizi karşıya alayım, karşıya alayım, karşıya alayım.
Geçelim bakalım.
Evet arkadaşlar, Metin Ali, videomuza giriş yapabilir misin? Afiyet olsun bu arada.
Bir dakika.
<laughs> Tamam, bir dakika bekleyin. Hiç acelemiz yok. Bizim hiç acelemiz yok. Sen bitirebilirsin kayısını. Hadi bakalım. Ne oynayacağımız hakkında bir fikriniz var mı?
En çok abur cubur yiyen mi?
Yunus Emre.
Yani hiçbir fikrim yok.
Metin Ali.
En çok abur cubur yiyen kazanır.
Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. İkisi de hayır. Yunus Emre, Metin Ali. Bugün sizlerle zehirli abur cuburu bulacağız.
Nasıl yani?
Nasıl olacak lan?
Burada 10 tane abur cuburun arkasını işaretledim. Sakın ellemeyin ama.
Ha, acı fen, <laughs> iğneyle fare zehir.
Şu anda ellemeyeceksiniz.
<laughs>
Yok yok, zehir sıkmadım içine. <laughs> Gerçek zehir değil. Orada 10 tane abur cubur işaretli. O 10 tane abur cuburdan Emre.
Yamulmuştu güzel.
Hayır.
Şunu da düzelttim ben.
Hayır, hayır. Ama öyle bir daha elleyen olursa direkt elenecek.
Düzelttim. Anne düzelttim.
Bir daha elleyen olursa direkt eliyorum. 10 tane abur cubur altına çarpı işareti attım.
Abi, abi.
Tamam mı kalemle?
Tamam.
Aha şu kalemle altlarına çarpı attım.
Ha.
Tamam.
10 tane abur cuburdan en fazlasını bulan kazanıyor. Tamam mı?
Bulan.
Aha, şimdi zehirli.
Zehirlileri.
O işaretli olanlar zehirli olanlar, tamam mı?
Tamam.
Emre, Metin. Şimdi ne yapacağız? Hadi Metin Ali.
Ben başlayayım mı?
Şimdi. Sen mi başlayacaksın, abin mi başlasın?
Ben başlayayım mı?
Hadi başla.
Hadi bakalım.
İşaret yok.
Bakayım, bakayım, işarete bakacağım.
Temiz.
Bakacağım. Koy şuraya.
İşaretli mi?
İşareti değil o. Sıra sende. Evet arkadaşlar. Zehirli abur cubur. Oo, alkış.
Bir de bir.
Tekte bir direkt var ya, bir de bir. Hadi hadi hadi.
Allah! Yok.
Yok mu bakalım? Yokmuş. Gerçekten yokmuş. Yunus Emre, Yunus Emre. Hadi Metin Ali, hadi Yunus Emre.
Allah'ım aklımdakini almasın, Allah'ım aklımdakini almasın, Allah'ım.
Allah'ım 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 hadi hadi Allah'ım olmasın.
Oh değil değil.
Yine işaretli.
Anne!
2'de 2.
Ben ne yapayım?
Oho.
Hadi bakalım Yunus Emre, Metin Ali süper kapışıyorsunuz.
Al.
Wow, bir koy yanına. İşaretli olanı koy oraya.
O tahmin etmiştim de.
Şunları al da şunları koyalım şöyle de. İşaretli olanları.
2'de 2 şu an.
Tamam, şunları şuraya.
Şu anda hayır karıştırma sakın. Metin. Metin.
Hayır şuraya koydum.
Metin.
Aldıklarım buraya.
Tamam. Bunlar ha. Hayır hayır koy içine, belli olmaz. Belki bir daha alırsın.
Tamam.
2'de 2.
Belki bir daha alırsın değil mi Yunus Emre?
Evet. 3'te 3 gelir mi?
<laughs> Şu an çok belli.
Haydi Yunus Emre haydi.
Hatta ben görebiliyorum bu arada o çarpı olduğunu.
Şaka.
Vallahi görebiliyorum.
Hadi bakalım Yunus Emre. Haydi. Süpersin. Bula 3'te 3.
Nerede görünüyor?
3'te 3 ya. <laughs> Oğlum niye görünüyor diyorsun?
Ortalar
Bakacak şimdi. Senin yerine o bulacak. Sen kendi bulduğunu ona gösteriyorsun şu anda.
o kadar zor ki. Çok küçük bir yeri gözüküyor. Ama belki rengi de kırmızı yani oradan olabilir.
Aha şimdi. Olabilir. Çünkü çoğu aynı renk kırmızı. Çizdiğim kalem de kırmızı.
Ya kırmızı değil, kırmızı değil, kırmızı değil. Biraz hafifimsi şey.
Emre hafifimsi şeyi arıyor şu anda. Şu anda Yunus Emre hafifimsi şeyi arıyor.
Anne zaman olsun.
Evet arkadaşlar.
Hadi ya, seri bozuldu ya.
Tatam tatam.
Anne göstereyim mi?
Koy bakalım.
Anne.
Tata, aa, nasıl buldun?
Buradaydı. Hiç saymam bana ne?
<laughs> Şu anda 2-2.
Buradaydı gözünün önünde.
Ama saymam ki. Hile.
Ya hile değil.
Niye?
Niye?
Hile.
Hayır.
Biz o
Açık bırakmışsın. Ben de oraya baksam ben de bulurdum.
ama bakıyordun.
Baksaydım.
Ben ortaya bakıyordum işte.
İstediğin yere bakabilirsin Yunus Emre. Demek ki o şekilde kalmış.
Bana ne? Hile.
Hayır hile değil.
Hile saymam ben ya.
Açıksa ikinize de açıktı oğlum. Onun önüne koymadık ki.
Bana ne?
İkimize de açıktı
Hayır.
Bana ne?
abi.
Şu anda 2 tane mi buldun Yunus Emre?
Evet. Hı hı.
Hı hı.
2 tane desen kaç tane kaldı?
8.
6 tane.
He abi de iki de evet.
Abi dedik 10 tane var.
10 tane mi var?
Hı hı.
Haydi bakalım devam devam.
Dedim he.
Evet.
Sen de hadi bakalım.
Ya ben ikisi arası.
Aklımda buyla bu var.
Bence bunu al. Bence direkt bunu al.
Niye?
Öyle.
Yok ben bunu istiyorum.
Ben bilmem.
Emin misin?
Evet.
Yok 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 yok.
Benim içimdeki his de biliyor.
Hadi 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 hadi.
Benim işte.
Yes!
Of.
Wow. Kaç oldu Metin senin?
3.
3. Emre seninki kaç?
3.
Hayır 2.
3.
3 3 oldu.
Ha.
3'e 3 şu anda.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, süper bir yarış. Zehirli abur cuburu buluyoruz. Yunus Emre, Metin Ali. Süpersin.
Hadi ben de Metin'in ikinci şıkkı diyeyim.
Hadi.
İkinci şıkkı bu.
Gofret.
Hadi. Hadi al.
Çok korkuyorum ya.
<laughs> Çok korkuyorum.
Çıktı mı? Çıktı mı?
Hayır çıkmadı.
Nasıl çıkmadı ya?
Çıktı. <laughs> Çıktı çıktı. Çıktı.
Oğlum 5'te 4 gidiyorum şu an.
Süpersiniz. Evet şu anda çok güzel oldu yarışmamız. Harika gidiyor şu anda. Metin Ali çok düşünüyor. Kara kara düşünüyor. Süper düşünüyor.
Kara kara kaşlar.
Kara kara kaşlar bilmiyorum. Haydi haydi haydi. Oynatmadan el. Metin Ali abur cuburları çok hareket ettiriyorsun ama.
Çok üzgünüm. Bakayım bir bakayım.
Dert değerim çok.
Bir bakayım, belki ben atmışımdır. Belki siz bulamıyorsunuzdur. Yok maalesef. Haydi Yunus Emre, haydi.
İpucu versene.
Al ipin ucu. Al senin olsun direkt. Direkt tüm ipin ucunu al.
Elinin içinde de X var. Onu mu seçeceğiz?
Evet, evet onu gösterdim zaten.
<laughs> Elinin içini seçiyorum.
<laughs> Onu direkt burada. Hadi bakalım.
Aha.
Haydi bakalım Yunus Emre zehirli.
Ya şunda çok gözüm kaldı ya. O değilmiş.
Kaldır, kaldır. Heh, alabilirsin.
Metin de seçti.
Metin Ali çok acele etti. Çıkacağını zannetti, bulacağını zannetti. Hadi bakalım. Süper, süper.
Yine iki şık arasındayım, ağlayacağım.
Hadi bulun ama sıkıldım.
Sınavda A ile B arasında kalmış gibi hissediyorum.
A ile B arası hadi. Tatam. Hayır. Kaldır onu, kaldır onu, kaldır.
Değil.
Kaldır hızlı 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 hızlı.
Çok.
Yarışı biraz hızlandıralım mı?
Hayır ya.
Hayır ya.
Sırayla sırayla hadi hızlanın hızlanın.
Hızlı abi.
En çabuk kim bulacak? Sıralarınızı karıştırmadan.
Aa, şansım düştü.
Sırayı karıştırmadan.
Yok.
Şanssızlaştım.
Hadi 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 bakalım. Hadi bakalım. Hızlanın hızlanın hızlanın.
Evet.
Kaldır, baktıklarınızı kaldırın ki bir daha rahat bulabilirsiniz, karıştırmayın.
Çektim sonra.
Yok değil.
Hadi Metin hadi.
Hızlanınca bir şeyim düştü.
Hadi bakalım. Haydi nasıl?
Yok.
Şimdi Metin Ali.
Yok.
Oo. Haydi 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 süpersiniz.
Yok.
Aa.
Yok.
Aa.
Hızlı abi.
Hadi hızlı sıra sıra sıra.
Yok.
Biriniz seçerken öbürünüz karar versin.
Yok.
Hadi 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 bakalım. Haydi bakalım süpersiniz. Hadi.
Yok.
Emre Metin'i.
Çık artık. Modumuz düştü, hepsini bulduk ya.
Yok.
Azaldı.
Şu anda kaç tane buldu? 4 tane kalmış. 4 tane kalmadı mı?
Ben ne bileyim.
Bulacaksın. Başta çok rahat gidiyordunuz.
Yok.
Hayır, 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 hayır.
Şunu sen seçmedin mi abi? Hayır.
Kaldırın oraya. Baktıklarınızı kaldırın ki rahat bulabilirsiniz diğerlerini. Hadi.
Metin sen... Evet, tamam.
Şu sıra sende Yunus Emre, sıra sende. Evet, süpersiniz.
İçimden bir ses şu taraflarda bir tane var diyor.
İçindeki sesle konuş bakalım nereye istiyor.
Tamam.
Ey ses. Papam, hayır.
Ey ses, doğruyu söyle artık.
Şu senin mi?
Hayır.
Hayır.
Ya da şunda kaldığı için.
Baktın mı? Hayır, hayır, hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Şuna bakmış mıydık? Şuna ben bakmıştım, evet, yoktu.
Toparlasanıza bir. Bir araya getirin. Daha rahat bulursunuz. Tamam, tamam.
Daha da karıştı.
Ha, şu anda hadi şimdi. En azından derli toplu olsun.
Bunu neden dışladın?
O garibim köşede kalsın şöyle. Çünkü bu niye dışlandı biliyor musunuz?
Ha.
Buradaki çarpıyı canım oğlum Metin Ali içeri girer girmez şöyle bir kaldırdı ve buldu. O yüzden bu cips diskalifiye oldu.
Hava çok güzel değil mi ya, güneşli?
Garibimi bu köşeye koydum, artık o orada kalacak. O oyundan ayrıldı. Hadi bakalım.
O zaman 4 3 tane kalmış oluyor.
Hayır, ben yaptım, tekrar çarpı attım.
Ha.
Hadi hızlanın. Düşünmeyin.
Kesin çıktı diyeceğim.
Kaldır kaldır onu, kaldır kalma.
Değil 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 değil. Değil yok.
Hemen kaldırın, hemen kaldırın, köşeye kaldırın. Hızlı hızlı hızlı. Hadi bakalım hızlanın hızlanın tatam.
Yok.
Yok.
Çık artık. Bu taraflarda.
Yok. <laughs>
Yok.
Hadi.
Yok.
Meto nasıl gidiyor?
Çık artık.
Çok kötü.
Yok.
Aa, atmadık mı acaba çarpı? Eksik mi attım? Atmamışım.
Çık artık.
Yok.
Yok.
Metin Ali, bir şeye bakacağım.
Yok. Ha. Ana.
<laughs> Olduğu için. Şimdi hadi bakalım.
<laughs> Ya hayır öyle bir şey.
Oğlum ikisini de atacak değilim herhalde. Hadi. Hadi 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 hızlanın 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 hızlanın. Çok yavaşsınız, çok yavaşsınız.
Ama tamam neyse.
Aa.
Bana ne, sende de olmuştu.
Evet, açık da olabilir. Çünkü açık.
Kaçtan kaldı?
Bilmiyorum ki kaç oldu.
4, 5, 9, 1. Son 1.
Aa, Meto Meto Meto. En şanslı kim olur?
Ben!
Bir şey söyleyeceğim, berabere mi oldu?
Beraber oldu. Evet, 5'e 5.
Bu nasıl?
Anne sen ne yap biliyor musun? Kalem hala orada mı? Biz arkamızı dönelim, sen ek bir tane yap, bonus olsun.
Olabilir. Olabilir.
İle yani değil mi?
Ba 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 ba. Yat.
Şunlara bak.
Sen de bak.
Allah'ım şunlara bak, şunlara bak, şunlara bak. Bak. Eğer görürse var ya. Şimdi Joker.
Ben mi başlıyorum? <laughs>
Nasıl üçkağıtçısın?
Anne bendeydi.
Kabul değil.
Hayır, sen en son sen seçtin zaten.
Bunu verin, bu kabul değil, bu kabul değil, bu kabul değil.
Neden?
Baktınız çünkü hiç güven.
Sıra bendeydi zaten.
Ama baktı, baktı, baktı.
Vallaha bakmadık. Ekmek Kur'an çarpsın ki bakmadım.
Şöyle yaptı. Anne ben abiye baktığımda şöyleydi en son.
Vallaha bakmadım.
Ben saymam ki. Ben saymam.
Sen sayma, ben sayarım. Vallaha bakmadım.
Bence siz berabere bitirmiş olun.
Hayır, ben kazandım.
Hayır anne. Anne yap şunu. Şunu.
Anne zaten en son... Bak.
Metin Ali ama ben...
Anne yapar mısın? Bir daha yapar mısın?
Ya baksaydım kamera çekerdi zaten.
Bir daha.
Siz arkanızı dönün, kamera sizi çeksin, ben çizeceğimi de göstermeyeceğim.
Sandalyenin arkasına geçecek.
Hayır, sandalye arkasına geçmeyin. Şöyle arkanızı dönün.
Haksızlık var ya.
Bak göstermeyeceğim, onu da göstermeyeceğim.
Hem sıra hakkı bendeydi hem zaten ben ilk geleni seçtim.
Metin Ali, çok güzel görüyor musun bir tane?
Hı. Vallahi abiye bakıyorum.
Emre bir bak, bakıyor mu buraya? Emre bakıyor mu? Çünkü bakarsa siz kaybedersiniz. Tamam, dönün.
Ben mi seçeyim? Ben seçeyim mi?
Seç.
Şunu seçtim. Şunu.
İki tane seçti.
10 tane de seçsin. Hadi bakalım Yunus Emre. Haydi Yunus Emre. Hadi, hadi, hadi.
Hayır ona bakmak yok.
Öyle bakmayın. Gerçi bakın ya, boş verin. Hadi bakalım. Kim bulabilecek?
Bence mantıklı bir karar.
Kim bulabilecek? Tatam, hayır.
Neden biliyor musun? Bu böyleydi çünkü. Bu böyleydi, böyle yapmıştım.
Bir yarışmanın daha sonuna geldik.
Ben kazandım, ben saymam.
Hadi Metin Ali.
Ben saymam. Ben kazandım.
İlk ay.
Düşüreceksin kardeşini.
Ben saymam, benim hakkımı yediniz. Benim hakkımı yediniz.
Bence de biraz öyle oldu. Çünkü sen ilk önce buldun, o ikinci buldu. Bence bu berabere bitti.
Hayır, ben kazandım.
6 5 6 5 6 5
Ha, bana ne?
Sen önce bir masadan iner misin?
ağlayacak. Anne şu an ağlıyor. Sinek sesi nereden geliyor?
Şu an Şşş. Vallahi yukarıda vızıldıyor.
İn aşağı görürsün sinek sesini.
Aşağı in bir aşağı in.
Sinek sesi bir yerden geliyor değil mi?
Bir in aşağı, bir in aşağı. Bir in. Boğulacak ha. Var ya, jeli kabıyla birlikte ağzına koy. Boğulacak. Şimdi evet arkadaşlar.
Ben kazandım. Hakkımı yediniz, ben kazandım.
Tamam. Bu hakkı kim yedi? Bu hep bu yiyor. Tüm hakları bu yiyor. Abur cuburları da bu yiyor. Yani her şey. Sen evin her şeyini yiyorsun. Şimdi evet arkadaşlar, süper bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna gelmiş bulunuyoruz. Allah.
Abone oluyorsunuz.
Like atmayı.
Like atmayı unutmayınız. Eğer like atıp abone olmayanların evine gece 3'te tung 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 sahur yersin.
Kim gelsin?
Tung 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 sahur.
Aa, evet duydunuz arkadaşlar. Abone olmayıp like atmayanların evine tung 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 sahur girecekmiş. Ben bilmem, Metin Ali söyledi.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.